Evet, geldik evimize. Ama ne tatildi be! Süperdi, süper!
Ay süper bir tatildi Haluk ama yani bunu o kadar çok anlattın ki. Uçakta herkes dinledi.
Yani ne kadar dinleseler azdır. Hem siz otelde ne gördünüz ki? Asıl tatili biz oğlumla çadırda yaptık.
Doğayla baş başa.
Hmm, siz oteli görecektiniz. Animasyonlar, açık büfeler.
Canlı müzikler.
Ha, biz zamanında çok gördük kızım. Ama çadır olayı bambaşkaymış biliyor musun? Sen hiç böyle yıldızların altında yıldızları seyrederek uyudun mu ha?
Ama biz babamla uyuduk. Bir nefes alıyorsun. Oksijenden başın dönüyor.
Hele o Ağustos böceklerinin cırıltısı insanı mest ediyor yani.
Bizim kaldığımız otelde böyle çok kaliteliydi değil mi Duygu?
Evet anneciğim. Hele yemeklerine bayıldım ben. Kesin kilo almışımdır.
Hadi valizleri açalım. Biz valizleri açmaya gidiyoruz.
Bana bak havuç kafa. Bu çadır tatilinden annenlere bahsetmek yok, tamam mı? Yoksa sabahtan akşama kadar benim başımın etini yer.
Herhalde baba ya, söyler miyim hiç? Ama bak dersimizi aldık ha. Bir daha ben çadırda madırda kalmam ya.
Ne yalan söyleyeyim ben de. Ya bu sivrisinekler her yerimi yedi ya. Her taraf öcük böcük.
Şu sırtımı kaş, sırtımı kaş.
Yukarı yukarı yukarı.
Rezalet bir otelde anne.
Aman sus babam duymasın. Vallahi başımızın etini yer. Ben size söylemiştim çadırda kalacaktınız da bizle beraber gittiniz otelde kalın. Vır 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 vır.
Hele o yemekler hayatımda yediğim en kötü yemekti. Kesin kilo vermişimdir.
Ben en çok klima olayına takıldım. Ya bir haftada üç kere klima bozulur mu?
Ya baba sivrisinekler bir tarafa da yerde uyumak ne kadar kötüymüş ya.
Ay sırtım benim her tarafım tutuldu. Ulan her tarafına bir şeyler batıyor. Bir taş batıyor, bir diken batıyor.
Animasyon diye izlettikleri şey ilkokul müsameresinden beterdi.
Ya o canlı müziğe ne demeli? O karga sesli kadın o otelde ilk defa şarkı söylüyordur kesinlikle.
Neyse, olan oldu artık.
Keşke biz de otelde kalsaydık baba ya.
Bu bize ders olsun.
Keşke biz de çadırda kalsaydık.
Keşke.